Sanki ben kötü yola düşmüşüm. Mehmet Bey ne yaptınız diyen diyene. Ya arkadaş ben kötü <laughs> yola düşmedim. Sesimizi duyurabileceğimiz her mecrada olmamız gerekiyor düşüncesiyle yola çıktım. Ancak bu noktada TikTok'u ayrı tuttum. O platformda olmamaya özen gösterdim. Ancak bir video izledim. O videoda bir Ergenus gördüm. Ergenus derken yani Z kuşağı diyorlar ya. Soruyorlar bu Türk gencine. Yani geleceğimize soruyorlar. Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Lise 1 diyor. Peki Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kim diyor? Bizim gencimizin cevabı Recep Tayyip Kılıçdaroğlu. <laughs> Yahu Recep Tayyip Erdoğan dese kabul edeceğim. Bir de koyu Atatürkçü. İlk Cumhurbaşkanının Atatürk olduğunu bilmiyor mesela. Dedim ki bu gençlik nereye takılıyor? Araştırdım. Hafta sonunu o işe ayırdım. Dedim ki bu gençlik nereye takılıyor? Benim orada olmam lazım. Bir baktım ki TikTok'ta cirit atıyorlar. Ama ne videolar ne videolar. Saçmalık da artık level yapmışlar. Ya son günlerin modası işte kapıyı açıyorsun, bir tane adam içeri giriyor, yağ getiriyor, işte çiçeklerle karşılamalar falan. Ya tövbe bismillah ben gülmedim bile ya. Milletin canına tak eden olayları getirip eğlence malzemesi yapmalı. Dedim ki ben de TikTok'a müdahil olacağım. Ama TikTok'a giderken kendimi değiştirmemem lazım. Kafaya koydum. TikTok'u değiştireceğim. Bu ve buna benzer dün dersi dediğimiz dünkü Türkiye'yi anlatabilecek şeyleri orada da anlatmak için yola çıktım. Bir sayfa kurduk, kurmaz olaydık. Sanki ben kötü yola düşmüşüm. Mehmet Bey ne yaptınız diyen diyene. Ya arkadaş ben kötü <laughs> yola düşmedim. Orada meramımı anlatabileceğim bir Z kuşağımız var. Vur çatlasın, çal oynasın. Akşam yat, sabah kalk, düşük kot pantolonla sokak sokak gez. Jöleyi de kafaya sür, saçın burasını tikelt, faulleri uzat, arada bir kaşına da bir tane makas çek, dolaş dur. Bir de dövme moda olmuş, her taraf dövme. Mikrofonun karşısına geldiklerinde de bildiğiniz cehalet kokuyorlar. Dedim ki arkadaş tarihten, ahlaktan, namustan, iffetten, şereften bunlar bir haber yaşıyor. Tenzih ederim birçok kişiyi. Herkes için geçerli değil bu. Gerçekten yeni nesil gençlik bildiğiniz bodozlama gidiyor yani. Fren mren yok arabalarında. Basmışlar gidiyorlar. İşte onun için de dedim ki ben bizim gruba bir danışayım. Böyle bir yola çıktım. Orada da kendimizi anlatabilmemiz gerektiğine inanarak bir hareket çektim. Acaba tutar mı tutmaz mı? Oradaki eleştirileri baş göz üstüne kabul ederim. Ancak bununla ilgili bir örnek vereceğim. Bir kız istemeye gitmişiz fi tarihinde bir tanıdığa. Oturmuş olduğumuz bir cemaatte televizyon yok. Dedim ki televizyon yok mu, bir haberleri izleyelim. Hacı amcanın birisi dedi ki televizyon haramdır dedi. Hacı amca dedim, televizyon haram değil. Dedi ki orada dedi her türlü fitnelik, fesatlık falan mevcut dedi. Dedim ki peki mutfağınızda bıçak var mı dedim. Olmaz olur mu dedi. O zaman bıçak da haramdır dedi. Nasıl yani dedi. Dedim ki bıçakla da cinayet işliyorsun. Yani adam öldürebilirsin bıçakla değil mi? Evet. O zaman cinayet de haram olduğuna göre bıçağı da bulundurmaman gerekiyor. Yahu yeğenim dedi sen ne saçmalıyorsun? Yahu emice dedim. Şimdi televizyon bir düğmeye bağlı. İstediğin programı izlersin. Senin işine Mekke'yi izlemek mi geliyor? Sabah akşam orayı izle. Uydu kanalları var vesaire. İstediğin yeri izleyebilirsin. Hatta ısrar ediyorum. Bir tane televizyon ben sana hediye edeyim. Orada ne kadar güzel şeyler var. Sadece çirkin şeyler yok ki. Bu örnekle yola çıkarak söylüyorum. Diyorum ki TikTok'ta kötü şeyler var. Gerçekten gördüğüm, izlediğim kadarıyla hakikaten böyle aa nasıl olur dediğim şeyler çok fazla. Ama iyi olan şeylerin de orada olması gerekiyor. Bu düşünceyle ben oraya gittim. İlk adımımı attım. Bana göre yani çapıma göre iyi de takipçi aldım. Yani bu benim size bir teklifim. Bence oralarda da dolaşın kardeşim. Bu halkın değerleriyle oynayan o zibidi zaptiyelerine bir ders vermemiz gerekiyor. O platformda bulunmamız lazım. Yakında belli başlı şeyleri orada değiştireceğimizden eminim ben. Zaten benim özelliğim bir dakikada her şeyi anlatabilmek. İnşallah bir dakikada meramımı anlatabileceğim. Mesela orada bir videomu paylaştım. Hayat pahalılığından dem vurdum. Kıyamet yorum geldi. Demek ki orada da bu hassasiyeti taşıyan yığınla insan varmış. Ve Türkiye'de çok ciddi bir kesim tarafından takip ediliyor. Bu kesimi yönlendiren absürt insanlar var. İşte buna müsaade etmememiz gerektiğine inandım. Onun için ben orada sayfa açtım. Bu sayfa ile ilgili de bu tür videoları çekip oraya koyacağım. Espriler, şakalar tabii ki olacaktır ama çirkin çirkin şeyleri millete sunmayacağım. Bundan emin olun. Şu çizgimi en azından bozmayacağımı garanti ederim. Onun için diyorum ki siz de gelin o grubun içerisinde bulunun. Ha TikTok'ta dönen videolar sadece TikTok'ta mı dönüyor? Yok kardeşim. O videoyu bir şekilde getiriyorlar. WhatsApp grubuna getiriyorlar.
Facebook'a getiriyorlar, YouTube'a getiriyorlar, her platformda yayınlıyorlar. Onun için hiç kendimizi naza çekmeye gerek yok. Ben o grupta olmayacağım. Niye olmayalım? Olalım. Hem de adam gibi olalım. Adam olmayanların karşısına adam gibi dikilelim. O mantıkla ben orada bulundum. Bu konuyla ilgili de tabii ki arzu sizin. Ancak orada dediğim gibi ben ciddi manada bu Z kuşağına bir şeyler vermeye çalışıyorum. Bunu verirken de böyle tek başıma değil, sizlerle beraber hareket etme gibi bir düşüncem var. İnşallah bu noktada bana destek olursunuz. Yani hiçbir şey yapmasak bile el birliğiyle ilk Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Kılıçdaroğlu olmadığını bu topluma anlatmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bizim olmamızın elzem olduğu düşüncesinin kaynağı bu çocuk. Yani şaşırdım gerçekten. Şaşırma sebebim şu: hem Z kuşağı olacaksın hem de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ismini bilmeyeceksin. Recep Tayyip Kılıçdaroğlu olarak bileceksin. Ya bu akla ziyan bir durumdur. Daha önceki videolarımdan birisini söylemiştim. Yemin ediyorum size Kevser suresini bilmemişti ya. Canı alan melaikenin ismini bilmiyor ya. Böyle çocuklar var. Gerçi o kuşağın bir tık ötesine baktığınızda Kemal Kılıçdaroğlu da bilmiyor. Yani sadece Z kuşağı olmasına gerek yok. Mesela o da kunut dualarını kunut ayeti demişti, değil mi? O da Recep Tayyip Erdoğan vasıtasıyla öğrendi kunut dualarının ayet olmadığını. İşte biz de bu Z kuşağına doğru dürüst şeyler anlatalım. Yorumlarla, anlatarak, röportajlarla, soru cevap şeklinde. Ha bunu da başaramadık mı? Bundan sonra tek kalan şey mikrofonu elime alıp sokağa kendim çıkacağım. Bu Z kuşağından birkaç kişiyi çevireceğim. Bu soruları soracağım. Maazallah dönüp bana bu tür cevaplar verirse ben o günden sonra karakoldan size artık sesleneceğim. Çünkü dalarım ben. Bir çocuk kendi ülkesinde kimin ne olduğunu bilmek zorunda. İhlas suresini bilmek zorunda. Kevser suresini bilmek zorunda. Böyle bir dünya yok. Atasını, ecdadını bilecek kardeşim. Besmele çekmeyi bilmeyen çocuklarımız var ya. Çocuklarımız diyorum bak. Ben o çocukları da kendi çocuklarımız olarak görüyorum. Yanlış anlamayın. Dışladığım için konuşmuyorum. O çocuklara da sahip çıkmamız lazım. Bu ülkeye bu gençliği kazandırmamız lazım. Biz artık yavaş yavaş miadımızı dolduruyoruz. Bizden sonra onlar gelecek. O geleceğe bir şeyler vermek lazım. Ha gelin orada bana mutlaka abone olun, beni takip edin gibi bir şey değil bu. Yani orada beni görürseniz ya Mehmet Bey sen nerelere düştün gibi cümleler kullanmayın diye izahat veriyorum size. Kötü yola düşmedim.
Bildiğiniz Mehmet Özışık olarak orada da olacağım ve bildiğiniz cümlelerimi orada da kullanacağım. Belki oraya da bir faydamız olur. Ve bu duygu düşüncelerle bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.